Ramazan mektebine kayıt yaptırabilmek için Müslüman olmak yeterli. Müslüman olanlar ne yapacak? Ramazan orucunu tutacak. Ama hastalık durumu, yolculuk durumu var ise ne yapılır? Ertelenir ve hastalık ve yolculuk durumundan sonra Ramazan ayı içerisinde kaldığı yerden devam eder. Yani Ramazan mektebine sonradan da kaydını oluşturabilir. Çocuklar ise bu okula sabahçı veya öğlenci şeklinde kaydını yaptıraraktan tekne oruç dediğimiz orucu niyet ederler, tutarlar ve oruca alışmaları içinde güzel bir fırsattır bu Ramazan ayı. Ve anne babalar olarak da kendilerine düşen vazife nedir? Çocuklarını bu yönde teşvik etmektir.